Fenerbahçe'de yirmi bir Eylül'de seçimli olağanüstü genel kurulda on iki bin üç yüz yirmi beş oy alan Sadettin Saran, Sarı Lacivertli Kulübün otuz sekiz başkanı olmuştu. Saran'ın başkanlığının onay süreci nedeniyle hukuki boşluk doğmasın diye Ali Koç ve yönetimi Futbol A Ş'te devam etmişti. Sadettin Saran'ın beklediği büyük gün geldi. Ali Koç ve yönetimi bugün Futbol A Ş'ten istifa edecek. Böylece futbol takımındaki tüm yetkiler resmen Sadettin Saran ve yeni yönetime geçecek. Saran'ın yönetim kurulunun başkanlığını resmi olarak almasının ardından yeni kararlar alması bekleniyor. Nitekim kötü giden Fenerbahçe futbol takımında bazı oyuncuların kadro dışı olması beklenirken teknik direktör Domenico Tedesco için ise görünürde ayrılık yok ancak kötü gidişat devam ederse istifa gerçekleşebilir.